Bir tadına baksanız afiyet olsun.
Bu ne kahvesi?
Kürt kahvesi içinde ceviz, badem, fındık, hurma var hocam.
Abi niye Kürt kahvesi diyorsun ya?
Kürt kahvesi hocam.
He.
Diyarbakır'da yapıldığı için Kürt kahvesi adı verilmiştir hocam. Böyle
Ben bunu Mardin'de de içtim.
Tamam, Mardin'de de var hocam o.
He tamam o zaman. Buraya has bir şey değil. Kilosu ne kadar bunun?
Biz Mardin'e gönderiyoruz abi. Kilosu 750 TL. Paket halinde satışlarımız.
Buyur abim, Kürt kahvesi dünyanın 8. harikası. İçinde hurma, ceviz, badem, fındık var. Tatlılığı hurmadan geliyor, şekersiz.
Niye buna Kürt kahvesi deyip ayrıştırıyorsunuz?
Abi şimdi bunun ismi önceden Ali Presso'ydu. İnsanlar Kürt kahvesi deyince, biz insanlara Kürt kahvesi deyince daha çok dikkat çekince insanlar almaya başladı. Biz de şöyle bir ambalaj bastık, Kürt kahvesi diye yaymaya başladık ve çok güzel de satılıyor.
Ben bir gurme değilim ama kahveyi içtim ben.
Tatlılığı hurmadan geliyor, şekersiz.
Mardin'de de gördüm. İçinde ceviz parçacıkları var. Şekersiz bir kahve. Sıfır şeker. Valla ben
Bunu üreten kişi, pardon sözünüzü böldüm. Bunu üreten kişi şeker hastası. Kendine yapıyor önce, ondan sonra yayılıyor.
faydasını görüp mü millete veriyorum?
Aynen, millet faydasını görüyor. Bu proteinli kahve aynı zamanda. Kısmet açıyor, güzelleştiriyor.
Şimdi sol elimizle içiyoruz diye millet bizi topa tutacak. Sağ elle içelim. Valla çok iyi bir kahveymiş. Ne kadar abi bu?
Tane 200, çifti 350 hocam. Kampanyalı fiyat.
Bu 200 lira mı?
200 gram nettir hocam.
Kredi kartın var mı?
Var. Kredi kartı da geçerli.
Tamam. Ben bir tane alayım.
Herkesi dört ayaklı minarenin sokağına bekliyoruz. Tahir Elçi Sokağı.
Uğrarsanız Tahir Elçi'nin rahmetlik olduğu sokağın üzerindeyiz. Kahve de orada. Diyarbakır'a yolu düşenlere tavsiye ederim. Vallahi çok keyifli. Bana da dua edersiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.